Kısa günün karı. Polisler zulamı bulamadı. <laughs> ee? Para pul yok. <buluyorsun? gülüyor> vay vay vay. Yavuz ev sahibi hırsızı bastırırmış. Ne lan o? Baksana şunları ablacığım. Patatesler mühür yapmışlar. Hmm. Anlaşılan birisi sahte düzenlemek için ne numaralara girmiş. Ver bakayım şunu. Genco! Genco! Geldin mi mehveş yengem? Geldim Nihalem